Uzatmayacağım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Frank'i bilmiyorum. Frank'in yeni eski çıkardığım kostümünü göstermek istiyorum. 42 yani 42 42 yani efsanevi demeyeceğim. İşte kafam karıştı neyse. Gördüğünüz gibi bugün bütün gün bununla oynayacağız gördüğünüz gibi. 12 dakika yani. Hemen sonra gelecek benim sesim. Çifte bastık. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Bir gigabyte'ımız, internetimiz var bir gün yani. Yani. Bunda çoğu kişiyi öldürebiliriz bence canım arkadaşlık. Yanımda bir <laughs> sen Ukraynalısın. Sevmedim. Sevmem ben böyle kişileri. Siz çok kötü insanlarsınız biliyorsunuz değil mi? Abi 19 yaparsak bunlara çok iyi olmaz mı? Icardi! Abi bizi nasıl öldürdüler şaka gibi.
Gel sen bana.
Kupa kaybettik ya.
Bir gelsene.
<sighs> Kupa kaybettik. Bu arada tara kodumu göstereyim size hemen. Şöyle. Ay yanlış yaptım. Tara kodumu gösteriyorum. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Daha durdurmanıza da gerek yok.
Tırnakları keselim çok uzamış. Bakar tırnakları E olmuş.
Şöyle tara kodumu gösteriyorum size.
Ay E olmuş tırnakları.
Tamamdır. Şimdi size arkadaşlarımı da göstereyim diyecektim. O çocuk nerede bir dakika o çocuk. Efe Klar sen benim davetimi neden kabul etmiyorsun ya? Bizim bebeler mi? O kadar kötü bir takım ki. Takımın görünmesine bak. <laughs> Arkadaşlarımın takımlarına bakmayı seviyorum. Ömer benim. Ömer sen de küsüz biliyorsun değil mi? Kanka. Kanka. Ben şu takımdan da çıktım.
Öpüyor, öpüyor, öpüyor. Bana ne?
Bu arkadaşlar bakın bunlar bir maç oynadık. Sonra yanımıza su bu geldi işte bu amına. Neyse. İşte bizim hayat öyle. Oy. Toksik.
Sarıl bana.
Ah, toksik karakterler.
O zaman yapmam. Sarılma.
Şunun hesabının kötülüğüne bir bakar mısınız?
Sarılma sana.
Benim hesabımın güzelliği.
Ne geçti?
Ancak ceza nefretten de eski değildir plaka yerliği bazı.
Geçti mi? Sarıl bana.
Bir şunu değiştirmek istiyorum. Hiç yakışmamış. Bunu da mı değiştirsek ya? Eski profilimle.
Burada, burada, burada.
Yeşil yapsak güzel bence bunu. Arkadaşlar. Adamı da öyle saçma bir isim koymuşum ki elma oyunda. Da 3 gün falan sonra Yusuf Pro koyacağım. O kadar saçma bir isim ki. Öyle sevmiyorum. Önce mi oynayalım? Hiç kupa kazanamıyorsun.
Çok kızdım. Tamam yatıyorum. Yatıyorum o zaman. Kızdıysan.
Abi çocuk, bizim çocuklar o kadar pro ki. İtal sen de değişmişsin. Sen nasıl bu okuduğumu geç. Zor yaptınız beni.
Ramuş. Ömer'in kremi bize atsana.
Arkadaşlar sakın.
Bakın.
Oo. Aa, bu ne kremi bakayım? Oo, bu sürülmez oğlum. Bu acılar için. Acıyorsa sür. Acıyor mu?
Acıyor dedi zaten.
Neren acıyor? Göster bakayım.
Şöyle bir devam edelim.
Acımıyorsa sürme oğlum.
Videoya.
Acıtır, yakar o. Benim bebişim üzülmesin ya.
Acı.
Bak üzüldü hemen bebişim.
Hilal.
Sen şimdi görürsün.
Uf, bu takıma kimler katılmış ya?
Gel gel gel. Bak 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 bak. Babişe bak, babişe bak. Babiş banyo yaptı. Bıcı bıcı yaptı. Bana bak. Gel bakayım. Bakayım. Kokla bakayım.
Ben bu takımdan çok önce çıkmıştım.
Mis olmuş mu ya?
Şimdi gelip katılmak istiyorum ama hiç o kadar kişi katılmış ki.
Aa, sana öpücük vermedi. Öpücük vermedi.
Ağlayacağım.
Kuş sesi geliyor.
Asil eski kankam benim. Six Kulüp.
Annesi kuş sesini duydun mu?
Bunun kulübü de çok iyi arkadaşlar.
Benim profilimi gördünüz. Size profilimi gösterdim bugün. Hatta açacağım karakterleri de bir göstereyim sırasına. Ben aslında
Annesi kuş sesi geliyor.
Leon'u açacağım. Gördüğünüz gibi bu kadarını gösterdim. Hesabımdaki şeyleri de göstereyim.
Çek dişleri.
Önce sizin için bir liderlik tablosuna da bakayım kimler var.
Aa, dişin yok. Dişi yok. Annesi bak, dişi yok. Dişi yok. Bak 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 bak, dişi yok.
Bakayım, var dişi var.
Yok.
Bakayım.
Aldım onların hepsini. Bak gösteremiyor.
Bakayım.
Dişi yok.
Orada. Orada.
Yok orada yok, orada yok.
Hatta bir şey daha göstermek istiyorum. Gelen kutusu boş.
Orada.
Bunlar benim.
Açamam ağzını.
Kupayı gidin de bir göstereyim. Gördüğünüz gibi. Sizin için bir de harita kalitelerimi göstereceğim. Video bitti. Bye.